Efendim, suç örgütleri son dönemde sık sık polis kıyafetleriyle yakalanıyor. Aslında bu kıyafetlerin sivillere satışı yok. Çünkü polis kimliği ibraz etmek zorunlu. İnternetteki birçok satış sitesi de kargoları sadece emniyet müdürlüklerine gönderiyor. Ama bazıları bu kurala uymuyor.
Dolandırırken, adam kaçırırken, hatta silahla çatışırken çete üyeleri sık sık polis yeleğiyle karşımıza çıkıyor. Peki sivillere satılması yasak olan polis kıyafetlerini nasıl alıyorlar?
İnternette genelde rastgele verebiliyorlar. Çok tehlikeli çünkü kimlik sormadan gönderiyorlar.
Aslında polis kıyafetleri bütün ilçelerde, ara sokaklarda bile satılıyor.
Polis malzemesi satıyorum, polis forması satıyorum.
İnternetten de tek tıkla bu ürünlere ulaşmak mümkün. Bakın internete de polis kıyafeti yazıldığında o kıyafetlerin satışını yapan yüzlerce firma çıkıyor.
Tabii birçok firmalar var. Onlar satıyor olabilirler.
Normalde sadece polislere satılması gerekiyor bu ürünlerin.
Kimliği sorarım yani. Sormadan da kesinlikle vermem polis kimliği. Normalde öyle.
Pek çok site önlem olarak sadece emniyet müdürlükleri gibi resmi kurumlara kargo yolluyor.
İnternette de ürünleri gönderdiğimiz zaman resmi adreslere gönderiyoruz. İlçe Emniyet Müdürlüğü gibi.
O yüzden de bazılarında sadece emniyet müdürlükleri kargolanır ibaresi bulunuyor. Ama bu kuralı çiğneyenler de var. O ibarenin bulunmadığı bir firmayla da mesajlaştım. Türkiye'nin her yerine kargo var mı, her adrese geliyor mu diye sordum. Aldığım yanıtsa evet oldu. Yani adrese ve kimliğe bakmaksızın polis ürünlerini yolluyorlar.